Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Şimdi yemi at bakalım. Buradan kurtulmaya çalışacağız. Nasıl kurtulacağız bakalım. Ben işte o küreği almam lazım ki kafasına vurayım ölsün, değil mi? Şayze mayze dedi ama. Evet, küreği alacak, tamam. Ben de öyle düşünmüştüm. Piyade küreği. Eğer askere giderse piyade olursa bu kürekten veriyorlar birer tane. Taşıyamıyoruz değil mi? Taşıyamıyoruz. Biraz dikkat çeken öldürmeye yakın muhaberedir. Sesle çıkan ama tamamen sessiz değildir. Tamam. Şimdi bir dakika. Neredeydi o eleman? Bir de ben nereye gideceğimi de bilmiyorum. Kürek multide de var. Ha var değil mi kürek? Tamam. O da iyiymiş bak.
I'm just gonna say I've had plenty of practice moving quietly. Out the back of bars, bedroom windows, you don't need the details. Anyway, once those Germans were gone, I put my skills to work, heading west towards the British front, quiet as an alley cat.
Tamam. Pekala. Şimdi dost cepheler dön diyor. Şimdi mesela bu oyunun en benim sevmediğim şeyi. Hoş geldin bu arada. Bir kere fener yok. Çok karanlık içerileri göremiyoruz. Feneri bulamıyorum. İkincisi de görev yerlerini göstermiyor. Yani şuraya git buraya git diye bir haritada şey açamıyorum. Mesela bak şu an kapkaranlık içerisi. Nasıl göreceğim? Hiçbir şey yani göremiyorum şu an. Bir şey var mı yok mu? Ne oluyor? Ne bitiyor? Biraz o sıkıntıyı yaşıyorum. Bir de nereye gideceğim şu an bilemiyorum mesela. Ha göster işte, tamam. Neyse bakalım. Burada bir şey yok. Buradan geçemiyoruz, tamam. Uf, dolunay da var. Koş. En çok koşarken en az çömelerek giderken. Tamam, ses o zaman çıkarıyor. Pekala. Baksana gökyüzünü arıyorlar. Oyun çok...
Between me and the British front were German trenches and German guns.
Tamam.
Oh, and half the population of Berlin, all spoiling for a fight.
<laughs> Pekala. Şöyle dürbün de yok mesela. Tespit düşmanlar ekranda kalıcı olarak işaretler. Tamam, onu anladım da. Şöyle şu an göremiyorum. Bir tek o var gibi şu an. Düşman bul. Düşman. Şu an düşman bulamıyorum. Orada var. Bir tane daha var. Tamam. Pekala. Hiç ona bulaşmadan gidebilir miyim? Buraya mı girmem lazım illa benim?
Altı patlarım var. Tek mi acaba? Ya böyle giriyorum mesela, sonra biri çıkıyor. Bakayım. Eyvah.
My lucky day. The Brits must have been sitting down for tea and crumpets instead of shelling the Germans.
Herhalde. Herhalde.
Still, I had to get through to our side of the line before those guns started up again.
Pekala. Hattın bizim tarafı şu taraf oluyor. Oraya gitmem lazım. Küfür ediyor. Çok fena konuşuyorlar ya. Evet evet. Çok kötü ya. Karanlık inanılmaz kötü. Oradan geçtik, tamam. Buradan ilerleyeceğiz de. Şurada Alman var sanki. Tamam. Kapı açılıyor mu hocam? Tamam. Umarım gizlilik yapabiliriz. Hiç kimse var mı acaba? Umarım kimse yoktur. Hocam sigara sağlığa zararlı, biliyor musun? Ay. Bu da iyiymiş. Şimdi ben o tarafa gitmem lazım. Orada biri var. Tek mi acaba? Umarım teksindir hocam. Çiş mi yapıyorsun, ne yapıyorsun? Üşüdüm deme, yazık. Sonuçta sen de insansın. Pekala, ben şimdi buradan böyle gideceğim herhalde. Benim ön cepheye gitmem lazım. Bir de çok şey gözükmüyor yani böyle. Aha orada biri var, bir dakika. Tek mi acaba? Fark ediyor galiba ya. Orada bir kişi daha var mı, tek mi bilmiyoruz. Bakacağız. Aa, orada iki kişiler hocam.
Nichts.
Tamam, onları yem attık. Gidiyorum böyle sakince.
Those trenches were packed full of the Kaiser's finest.
Sakin.
But hopefully, most of them would be looking for trouble coming the other way.
Umarım.
Hopefully.
Nereden gideceğiz? Karşıya gitmem lazım. Artık böyle götürüp götürüp ilerleyeceğiz. Eyvah.
Würden uns diese Bastarde nicht die Arbeit wegnehmen, hätte ich nicht zur Armee gehen müssen.
Görmez o ya.
Dein Geschwätz bringt uns doch um! Oder vors Kriegsgericht!
Oğlum ne bağırıyorsun? Korkuttun beni be. Allah'ın cezası ya. Şuradan devam et diyor. Cephede ilerliyorum. Aa, 1917'ye benziyor aynı vallahi. Vallahi geceyle gündüz kadar fark ediyorsun.
Ich sag dir was! Nur weil ich das Beste für unser Land will, bestraft mich der Hauptmann ständig! Was ist daran falsch, hä? Hältst du eigentlich irgendwann mal die Schnauze?
C. Hayır hayır. Yanlış oldu ya. Geliyor Allah'ım yarabbim ya. X'e bakacaktım. Yanlış oldu ya. Yanlış oldu. Bunu oraya hiç getirmeyecektik ki ben. Karşıya atlamam lazım. Tamam, sıkıntı yok. Yanlış yaparak doğru yaptık. Lan ne oyun yapmışlar be. Oğlum benim lan. Fareler. Savaşta çok fare varmış bu arada. Gerçekten de.
Tek misin hocam? Umarım teksindir. Tamam.
The dozen German machine guns at my back kinda encouraged me to keep my head down.
Tamam, kaldırma kafanı. Aynen.
No man's land was a maze of barbed wire, dead bodies, and debris. But I held my course.
Şaşma hocam, şaşma. Tamam. Buradan böyle yoldan şaşmadan gidiyoruz. Koşmuyoruz. Ne kadar ceset o kadar fare. Müttefiklerin yanına gidiyorum, az kaldı.
Did anything survive the crash that might be useful?
Uçak buraya düşmüş ha. Uçak oraya düşmüş meğerse. Uçağa geldik, tamam. Ah.
Wilson, we're in no man's land. We need to go.
Ayrı yerlere mi düştük biz ha?
I can't get up.
Uçaktan atladı pilot, arkadaki atlayamadı.
Shit.
Bacak mı gitti? Eyvah eyvah.
Hey, hey!
I'm sorry.
But you promised to get me back in one piece.
Just keep it down.
What about medals? What about being heroes?
I'm no hero.
But you gave me your word. You bleeding word.
Söz verdi çocuğa.
So either you're a decent bloke who's going to help me, or you're a lying, no good bastard who'll look me in the eye and finish it.
Terbiyesiz tavuk seni. Öldür lan. <laughs> Kim taşıyacak şimdi onu? Allah taşıyacak taşıyacak.
Come on! Which is it? Put your cards on the table, Blackburn.
Öldürecekmiş lan harbiden.
You're not George Rackham, are you? Son of the fourth bloody Earl of Windsor.
Değil tabii ki.
How naive do you think I am? Ah!
Biliyormuş senin olmadığını.
Let's get out of here.
Of. Eyvah. Hadi bakalım görev. Nereye hocam?
The guy was losing a lot of blood. I didn't have much time to get him back alive.
Koş.
Oh, God almighty.
Koş. Tamam tamam, kurtaracağım seni.
Jerry Raiders moving into our lines.
The Germans aren't really known for giving up. They did everything they could to catch us.
Tamam. Çok iyi.
Kriegst du zurück.
Hiçbir şeye bakma. Doğru devam.
Avoid those MGs are trained on them.
Çok acı ya.
They can't shoot anything.
Spot ışıklardan uzak dur, tamam. Anlaşıldı. Tamam. Oraya nasıl gideceğiz tabii şimdi, olay o. Işıklardan uzak dur diyorsun. Oraya gidemeyiz. Işıkların olmadığı yerden kaçma çok güzel yapmışlar bak burayı. Şuraya gitmem lazım benim şimdi. Tamam, sakiniz, sakiniz, iyiyiz, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Lights. We Germans.
Bekle, bekle, dur. Umarım burada bizi öldürmezler hocam. Şu duralım biraz. Eyvah, geliyor. Geliyor.
Just a few more steps. We made it. We made it.
Geldik hocam, geldik. Kurtarın, sargı bezi, bandaj, heal. Bu da önemli bir şey ya. Yani Nefes film var ya, Türk filmi. Nefes, o da çok şeyi güzel anlatıyor. Savaş anlatmıyor ama.
Wilson said I was a no-good, lying son of a bitch. I brought him home because I think he's probably right. And I hate that fact more than I can tell you.
Yani bugün birini kurtarır, yarın ölebilir yani. Hayat, savaş, hiç acımasız, öyle bir şey yok. Kazanan hep para, silah satanlar oluyor.
No, he's nothing of the sort. He's a cheat, a thief and a liar, and he'll answer for his crimes.
Çek, sıkıntı yok.
That's right, Blackburn.
Ha, bu dolandırdı arkadaş değil mi?
Nasıl geçtim ama uçağını aldım hemen.